Kameraya bakmayın, atlara bakın.
Şey.
Balıklara yem oldu.
Benim ismim Burcu Aslı Kayıran. Amerika'da yaşıyorum ama 81 yılından beri Ayvalık'a, Sarımsaklı'ya, yazlığa geliyoruz.
Peki atlı süvarilerle ilgili neler düşünüyorsunuz? Amerika'da var mı böyle bir şey?
Valla ben görmedim, sahilde görmedim hiç atlı jandarma veya atlı süvari tipi bir uygulama ama çok hoşuma gitti. Hatta sordum kendilerine ne zamandan beri böyle bir şey uygulama var. 5 yıldır sanıyorum varmış Ayvalık'ta. Hem hoş bir şey hem zaten hayvanları çok seviyoruz. Çocuklara da bir değişiklik oluyor onları böyle görmek ve de güvende hissetmeleri kendilerine. Jandarmamız atlarla böyle turistik bir bölgede hem bizi koruyor hem atları sevmemize de izin veriyorlar. O da çok güzel bir şey.
Sevebilirsin, hiçbir şey.
Gel bak şuradan sev gel.
Adım Mustafa Sandıkçıoğlu, Sarımsaklı'da yaşıyorum. Ben hayvansever olarak hani her sabah yollarını gözlüyorum burada. Özellikle böyle geliyorum, ne zaman geçecekler diye bekliyorum. Çünkü çok seviyorum onları. İnsanlara da baktığımda böyle aşırı ilgi çekiyor. Herkes böyle fotoğraf çekilmek için peşlerinden gidiyor. Çok ilgi var açıkçası. Yani iyi bir şey olduğunu düşünüyorum burası için.
Kolay gelsin. Şeker verseydik keşke.
Onlara havuç havuç veriyorsunuz değil mi?
Şeker veriyoruz. Şeker, havuç, elma.
Ben Ece Kılıç, Ayvalık'ta yaşıyorum. Uzun zamandır plaj işletmeciliği yapıyorum. Yıllardır görüyoruz. Çok da seviyoruz. Çok güzeller. Hem görüntü olarak hem heybet olarak hem de atlı jandarmanın daha sempatik, daha yakınımızda ve daha yanımızda olmasını düşündürüyor bize, hissettiriyor. Çocukların çok hoşuna gidiyor. Çocuklar onu sevmek için yanına yaklaşıyor. Dolayısıyla onların da bakış açıları daha olumlu, daha güzel. Hem güvenlik hem de asayiş yönünde kendimizi daha huzurlu, daha iyi hissetmemizi sağlıyor.
Ne güzel değil mi? Baban da jandarmaydı zaten.
Benim adım Mersade Sancak. Uygulama için de çok güzel, böyle geziyorlar ediyorlar, daha iyi. En azından şey tarıyorlar her yere. Ben çok güven duyuyorum jandarmalarla beraber.
Islatmaya çalışıyor.
Yaz dönemi geldikten sonra bizim özellikle Sarımsaklı bölgemizin kıyı bandında çok ciddi bir yoğunlaşmamız söz konusu. Tabii burada jandarma teşkilatımız gerek yaya devriyeleriyle gerekse araçlı devriyeleriyle halkımızın güvenliği ve esenliği için tedbir alıyor. Buna ilave olarak yine son dönemde özellikle halkla kurumsal olarak jandarmamızın halkla iletişiminde ve asayiş hizmetlerinde önemli olduğunu düşündüğümüz atlı birliklerimiz de bu hizmete dahil olmaya başladılar. Tabii özellikle günün yoğun saatlerinde kıyıda ve sonrasındaki saatlerde de yine vatandaş yoğunluğunun esas olan alanlarda atlı birliklerimizle biz devriye hizmeti veriyoruz. Tabii bu asayiş hizmetini sağlamanın ötesinde vatandaşımızda asayiş hizmetine kuruma dönük olarak bakışta bir farklılık yaratıyor. Özellikle çocuklarımız başta olmak üzere vatandaşlarımızın ilgisi üst düzeyde gerçekleşiyor. Bu kurum vatandaş iletişimi, etkileşimi adına da faydalı oluyor. Evet, ve tabii bir de özellikle kıyıda kapkaça dönük olarak yapılan bir takım asayişe müessir olayların da önüne biz bu şekilde geçmiş oluyoruz. Neresinden bakarsanız bakın bu çalışmalar halkımızın güvenliği ve esenliği için çok faydalı oluyor. Burada emeği geçen jandarma teşkilatımıza ve emeği geçen tüm karar vericilere teşekkür etmek istiyorum.